Elif bu ne? <laughs> Elif çok komik oldun.
Zeynep ablam bak.
Elif Nur iyice oy- oyuna çevirdin sen bu işi. İyice oyuna çevirdin. <gasps> Ay Elif.
Ya ver, ya ver, ya ver. Dur bir dakika, paylaşalım. Olur mu? Paylaşalım.
Kızlar ne yapıyorsunuz kızlar?
Paylaşalım.
Elif Nur sen de şunu alıver anneciğim.
Hı.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Zeynep paylaşsanız olmaz mı anneciğim? Ver ablaya hadi.
Tamam hadi gel açayım. Açayım açayım. Anladın mı? Beraber içelim mi?
Paylaşın tamam mı? Beraber için tamam mı anneciğim?
Evet. Bu benim.
Paylaşın tamam mı güzelce? Aç ablası.
Abla açı. Tamam. Açık işte.
Zeynep o ne anneciğim?
Mama.
Mama mı? Çok mu seviyorsun sen onu? Çok mu seviyorsun sen onu? Ondan da mı yedin?
De.
Bitti mi anneciğim?
Dur ya. Bu deli, bu deli.
Açabildin mi Elif?
Açabilirim. Bu benim.
Anneciğim bir tane daha var yerde. Yerde bir tane daha var.
Şöyle
Hayır aynısı değil. Şu, şu yoğurt galiba. Evet sen de onu alıver.
Hayır, beraber içeceğiz bunu.
Tamam Zeynep bakalım ne diyecek. Zeynep beraber içer misiniz anneciğim ablayla?
Evet.
Kabul etmiyor Zeynep.
Hayır, içeriz mi ablam? Bir, ben kardeş değil mi? İçeriz mi beraber? Sıra bende.
Elif sen de şunu ya, şeyini al. Şu yoğurdunu al anneciğim. Sen de bak yerde bir tane daha var boncuklu. O da güzel. Onu da aç ablası. Yo belki onu da yer.
İç.
Tamam yoğurdu aç Elifciğim. Yoğurdu açar mısın anneciğim?
Hayır.
Boncukluyu açar mısın? Aç anneciğim onu da.
Hep beraber diyelim mi onların hepsi?
E, ikisi de aynı değil mi anneciğim onların?
Aynı değil.
Zeynep güzel mi anneciğim? Bakayım bir ona. Bakayım üstünde ne resmi var anneciğim? Bakayım. Tamam ablaya da verem. Abla da içsin.
E?
Vay, e, aa Elsa resmi var üstünde. Çok güzel.
Hmm, hmm.
Boncuklarını da yap. Dök boncuklarını.
Yapamıyorum. Onları açamam.
Tamam ver ben açayım.
Kaşını, kaşını ko- koyayım. Karıştırayım sana vereceğim, tamam mı?
Boncukları da mı varmış onun? Şeker boncukluymuş. Yaşasın yoğurt şeker boncuklu. Elif güzel mi? Kardeşine de ver. Kardeşine de ver. Paylaşın.
Sen bana ver. Ben bunu beğenmedim.
Elif ne yapıyorsun anneciğim? Elif Nur gene oynamaya başladı kızım.
Bunu beğenmedim.
Elif Nur ne yapıyorsun? Elif Nur dökme sakın. Elif. Kızım ne yapıyorsun? Anneciğim dökmeseydin ya. Kızım niye döktün? Niye döktün? Niye döktün anneciğim? Ya beğenmediysen yemeseydin.
Ne? Zeynep çok komikti değil mi? Borcunu yer misin?
Elif Nur. Ne yaptın kızım?
Anne. Evet.
Oynuyor musunuz? Böyle oyun mu olur?
Evet.
Masaya dökülüp de yenir mi hiç? Böyle oyun mu olur Elif?
Ben sana bir tane buldum.
Elif bu ne? <laughs> Elif çok komik oldun.
Zeynep ablam bak.
Elif Nur iyice oy- oyuna çevirdin sen bu işi. İyice oyuna çevirdin. <gasps> Ay Elif. Kardeşine de veriyor bak bak bak. Bak bak kardeşine de veriyor.
Olsun, tamam mı?
Bak Zeynep ablan nasıl yiyor bak bak.
Hı.
Oynayarak yiyor. İyice oyuna çevirdi.
Hı. Beş.
Pis oldu değil mi anneciğim elleri?
Al. Tamam tamam kızdı. Biraz. Biraz kızdı.
Tamam yeter hadi elinizi, ellerinizi yıkayın.
Zaten
Ay Elif yapma, her yere yoğurt oldu kızım. Anneciğim yapma. Kızım bırak yapma kalk.